Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Bugün ne yapacağız? Bu güzel menekşelerim artık vakti geldi. Saksılarını alacağım. Burada bir sürü saksı hazırladım. Onları halledeceğim. Burada bir beyaz menekşelerim var. Onları şaşırtmak istiyorum. Bayağı bun, bunları bayağı oldu dikeli. İkinci ayda dikmişim bunları da Şubat'ta. Arkadaşlar burada benim biraz susamış olan menekşem var. Şimdi onu nasıl suya alıştırdığımı öyle göstereceğim size. Biraz böyle yapraklarını salmış. Bunu önce birden su verirsem ben bunu öldürürüm. Yani kök çürümesi yaşayabiliriz. Öldürmemek için ben bunu böyle biraz su fıs fıslatacağım. Şöyle görüyorsunuz yapraklarının rengi falan gitmiş. Böyle su fısfıslattıktan sonra böyle bir torbaya koyacağım. Fazla su vermeyin lütfen arkadaşlar. Böyle biraz bugün akşama kadar bu torbada duracak. Şöyle yapsanız yeterli kapağını. Akşama kadar duracak, bu canlanacak. Ondan sonra tekrar su vereceğim ben buna. Yoksa birden su verirsek kök çürümesi yaşar, menekşemi kaybedebilirim. Bunu göstermek istedim. Bir sürü arkadaşlar yazıyorlar. Birçok daha doğrusu arkadaşlar. Kök çürümesi yaşıyorum. Çoğu da böyle şeylerden, soğuk sudan, işte dinlenmemiş sert sudan kaynaklanabiliyorlar. Böyle akşama kadar duracak. Akşamüstü tekrar bir daha su vereceğim. Böyle böyle menekşemi suya alıştıracağım. Arkadaşlar burada benim menekşelerim var. Taşa diktiğim menekşeler. Şöyle cımbızımı getirmemişim. Bir onu getireyim. Ondan daha rahat oluyor. Şöyle tek tek alacağım arkadaşlar. Bu fitili sulamadaydı. Ne kadar güzel görüyor musunuz? Bunları hep ayrı ayrı yere koyacağım. Daha doğrusu menekşelerin şöyle göstereyim. Cinslerini biliyorum ben. Burada ölen bir menekşem vardı. Hemen yaprağından kurtardım. Onu dikmiştim.
Şöyle göstereyim. Taşın içinde arkadaşlar bu da. Bir tepsi alacağım. Bu aynı cins menekşe. Burada da zannediyorum aynı cins. Çok az bir toprak koymuştum arkadaşlar ben buna. Görmüş olduğunuz gibi sadece taşta çok az bir toprağı var tab şey orta katında. Bunların vakti geldi artık. Bunları küçük saksıya alacağım. Bu, bu menekşemden. Şu ikisi aynı menekşe. Bunlar zannediyorum minyatür menekşelerimden. Zaten belli. Gördüğünüz gibi taş arkadaşlar. Taşın içerisinde yerleştirdiğim menekşelerdi bunlar. Şöyle ayırayım. Bunlar ayrı menekşe. Bunlar ay farklı menekşe. Şimdi bunları dikeceğim. Nasıl bir toprak hazırladığımı söyleyeyim size. Burada arkadaşlar perlit, vermikulit, şu parlak olanlar vermikulit. Ondan sonra şu strafor toplar var ama onlara takılmayın çünkü bir avuç bir şey kalmıştı, içine attım. Bir de pomza taşı koydum içerisine. Pomza taşını da göstereyim size. Demin göstermiş olduğum menekşelerimi yetiştirmiş olduğum taş. Bauhaus'tan alabilirsiniz. İnternete yazdığınızda hemen çıkıyor karşınıza. Oradan alabilirsiniz. Burada benim hazırlamış olduğum saksılarım var.
Sıcaklar iyice bastırdı artık arkadaşlar. Menekşelerimi nereye taşıyacağımı bilemiyorum gerçekten. Acaba burası mı serin? Kışın sıcak yer arıyorum. O büyük evde ama yazın sıcak, soğuk yer arıyorum. Böyle bir çelişkiler içerisinde menekşelerimi yetiştiriyorum. İnanın bir taşınma yapıyoruz menekşelerimle. Eşim sağ olsun biraz yardım ediyor bana. Yoksa raf tepsi tepsi yukarı taşı, tepsi tepsi aşağıya taşı, mahvoluyorum gerçekten. O gün çok yorulmuş oluyorum. Şöyle biraz daha. Bunlara tabii vitamin falan vermiyoruz şimdilik. Çok küçükler çünkü. Bu menekşemi de buna dikeceğim. Bunu aynı zamanda şaşırtmış oluyoruz arkadaşlar. Ee, güzel gelişmesini sağlıyor şaşırttığımız zaman. Yani toprağını değiştiriyoruz. Bunlar fitili sulamadaydı. Şimdilik fitili sulamaya koymayacağım. Biraz şöyle dik durmalarını sağlamak için toprak yerleştiriyorum. Birkaç gün seraya koyacağım. Çünkü havalar çok sıcak. Erime yapabilir. Hemen birkaç gün serada duracaklar, o kadar. Bunu tek buraya dikmek istiyorum. Bu aralar vitamin vermeyi, gübre vermeyi kestim. Çünkü çok güzel güneş alıyor. Daha doğrusu saat dokuza kadar bir güneş alıyor evim. Bütün vitaminlerini <laughs> sanki içerisinde barındırıyor. Bayağı güzel gelişti menekşelerim. Bu aralar sıcaklardan da dolayı vermiyorum. Şöyle bir seraya koyacağım arkadaşlar. Su püskürtüyorum. Dediğim gibi birkaç gün, fazla değil. Mayıs'ın sonundayız artık.
Kapağını da kapatacağım bunun. Birkaç gün dursa yeterli olacak arkadaşlar. Burada benim beyaz menekşelerim var. Onları göstermek isterim size. Bunlar beyaz. Bunları da şaşırtmak istiyorum. Çünkü böyle sanki sabit kaldılar yerlerinde. Bayağı da oldu bunları dikeli. İkinci ayda dikmişim gene bunları da. Şurada bir güzel menekşelerim gelişti. Onları gösterip videomu bitirmek istiyorum size. Ne kadar güzel oldular. Bunları seradan çıkarmam lazım. Artık vakitleri geldi. Burada özel tür bir menekşem var. Şöyle tek tek gösterirsem daha iyi olacak zannediyorum. Burada özel tür bir menekşem var. Bunları şimdi e, tekrarlıyorum ama sıcaktan korumaya çalışıyorum. O odadan o odaya, bu odadan bu odaya. Yapacak hiçbir şeyim yok. Klima olmadığı için evde. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı esirgemezseniz çok sevinirim. Tekrar görüşmek üzere. Ben menekşe dikmeye devam edeceğim. Hoşça kalın arkadaşlar.